Evet, tekrardan merhabalar. Mutlak değer konusu 3. bölümündeyiz. Şimdi buradaki 3 tane denklem bitireceğiz artık burada mutlak değer konusunu. 3 denklem türü var demiştik mutlak değer. Bir, mutlak değer x eşittir a denklemi. O çözdük. Bir önceki video çok önemli. Lütfen rica ediyorum. Bak buradan soru çıkmaz demiyorum. Buradan sanki her sene soru çıkar gibi anlatacağım. Hiç problem yok. Ama doğru yere önem verelim. Doğru hoca, doğru kaynak. Çok önemli demiştik. Mutlak değer x küçük. Belki de bu denklemden sorabilirler. İşte bunu mesela şuna benzer bir şey ösym tarafından zamanın behrinde acaba ne oldu? Mutlak değer anladınız siz onu. X küçük a denklemi mesela. Ama bu tam da böyle bir soru değil bu. Şimdi çözünce anlayacaksın. Birebir aynısı da değil. Biz bunu bir denklem çıkarsa karşımıza şöyle çözüyoruz. Eksi a ile x'i a arasına alıyoruz. Yani buradaki harfi sol tarafa yapıştırıyoruz. Eksi a küçük x küçük a. Mutlak değer ortadan kalkıyor. Bir aralık yapıyoruz ve sonra karşımıza engin basit eşitsizlik bilgisi çıkıyor. Sonra bunu basit eşitsizlikle çözüp olayı çözüyoruz. Anlaştık mı? Yani bu mutlak değerin bazı soruları, şimdi özellikle bugün şimdi çözeceğim sorular, bu derste çözeceğim sorular basit eşitsizlikle çok alakalı sorular. Tamam, başlayalım. Bir de büyüktür falan var, sırasına vereceğim. Mutlak 3x eksi 5 küçüktür 11 demiş. X'ini alacak kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soru sormuşum. Hemen sol tarafa eksi 11'i yapıştırıp mutlak değeri ortadan kaldırıyorum. Eksi 11 küçüktür 3x eksi 5 küçüktür 11. Ne yapacağım şimdi ben? Eksi 5 karşıya artı geçecek. İki tarafa da değil mi? Artı 5 artı 5. Ne oldu sol taraf? Eksi 6 küçüktür 3x küçüktür 16. Her tarafı kaça böleceğim? 3'e. 3'e bölersem eksi 6 3'e bölünür. Eksi 2 yapar. Ama burası 3'e bölünmez. 16 bölü 3 çıkar. Bunu da böyle yazmak bana hiçbir fayda vermez. 16 bölü 3'ü küsuratlı yazacağım. O da 5 küsürdür. 5 nokta kaç gelir? 3 gelmiş olur. Yani ifade eksi 2 ile 5.3 arasındadır. Bak ben bu soruyu da geçen videolarda yanlış çözmüşüm Serkan. Eksi 5'i almamışım. Herkes 100.000 defa sordu bana. Hocam biz mi yanlış yapıyoruz diye. Kendinize güvenin. Bazen ben ufak tefek hata yaparım. Bir şey olmaz. Eksi 2'den büyük mü? Kaç alır? Eksi 1 alır. 0 alır. 1 alır. 2 alır. 3 alır. 4 burada bırakmışım ben. Bir de 5 alır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toplamda kaç tane tam sayı değeri alır? 7 tane tam sayı değeri alır diyoruz. Bu aslında bir basit eşitsizlik sorusu. Ufak bir mutlak değer bilgisinden sonra olay basit eşitsizliğe dönmüş oluyor. Şimdi buradayız 18. soru. Bu biraz daha farklı. Çünkü burada bir mutlak değer yok komple. Olsaydı olurdu. Bir de aralık var burada. Burada bir yorum yapacağız. Burada x tam sayı demiş. X'in alacağı değerler toplamı kaçtır? Buradaki mutlak değer x ifadesi şurada. Ya pozitiftir ya negatiftir. Soruya baktığınız zaman bu ifadenin pozitif olamayacağını görüyor olmanız lazım. Çünkü bu ifade pozitif olursa 1 bölü 3 küçüktür x eksi x bölü 32 küçüktür 1 bölü 2 yapar. Burası 0 çıkar. 0 da bu aralıkta değil yani. Demek ki x'in x olarak değil dışarıya eksi x olarak çıkması gerekir. Yani burada şöyle bir durum var. Mutlak değer x ifadesinin eksi x çıkması lazım.
Dedim artık bak mutlak değeri x ifadesinin eksi x çıkması lazım burada. Anlaştık mı? O yüzden burayı siliyorum. Soru sonra zaten basit eşitliğe döndü yani. Çok küçük bir mutlak değer bilgisi kullandım. Ya artı x ya eksi x çıktı. Yapıyorum sonra 1 bölü 3 diyorum. Küçüktür. Eksi x eksi x bölü kaç? 32. O da küçüktür. 1 bölü kaç diyorum? 2 yazıyorum. Normal çözüm. Şimdi 32'yi karşıya atayım. Şu hem bu tarafa hem bu tarafa atayım. Ne olur yani? 32 bölü 3 küçüktür. Eksi 2x. Dikkatli olalım. Küçük 32 bölü 2 ne yapar? 16. Bura çıkmadan bura tam sayı geldi. Şimdi her tarafı kaça böleceğim? Eksi 2'ye. Her tarafı negatif bir sayıya böldüğüm için eşitlik yön değiştirecek. Yani her tarafı eksi 2'ye böldüm. Şöyle şunu da böldüm. Sondan başa doğru yazalım. Yani eksi 2'ye bölünce negatif oldu ya ifade. Ne oldu burası yani? Eksi 8 küçüktür x küçüktür. Burası bakın eksi 2'ye böldüm. 2 ile şu sadeleşir. Eksi 16 bölü kaç geldi? 3. Yani toparlıyorum. Eksi 8 küçüktür x küçüktür eksi 5.3 falan oldu. Bak aynı şey burada vardı. 16 bölü 3 müydü burası da? Evet. Bak görüyor musun? Aynı şey. Burada hangi x'in alacağı değerler toplamı kaçtır diye sormuşum. Bakalım şimdi. Eksi 8'den büyük mü? Eksi 7 alır. Eksi 6 alır. Eksi 5.3'ten bu tarafta eksi 5 almaz. Anlaştık mı? Eksi 7 alır. Eksi 6 alır. Eksi 5 almaz. Çünkü eksi 5.3'ten küçük olması lazım. Alacağı iki tane değer var x'in. Negatif değer. Onların toplamı kaç gelmiş olur? Eksi 13 gelmiş olur. Değil mi? Onu sormuştu bize. Şu yorum çok kolay değil aslında ama güzel bir yorum var. Bilginiz olsun. Bununla ilgili bir soru daha çözüp burayı bu denklem çeşidini bitiriyorum. Mutlak değer x eksi 4 küçüktür. X. Şunu öğrendiniz aslında değil mi? Burası mesela eşittir'i öğrendiniz. Eşittir olsa mesela ne yapacağım? Bir artılı bir eksili yapacağım. Ve yerine yazmayacağım. İki tarafta bir de mutlak değer var çünkü. Ama küçüktür olunca ne yapacağınızı öğrenmediniz. İki tarafta mutlak değer varsa. Bak cümleme dikkat. İki tarafta mutlak değer olduğu zaman bilinmeyenlerde arada küçüktür veya büyüktür fark etmez varsa mutlak değerden kurtulmanın burada en kolay, en temiz yolu, pratik yol değil bak. Yolu şudur, en kolay karesini alırsınız. Bir ifadenin karesi de pozitif olduğu için mutlak değer ortadan kalkar. Ama kare alırken de bir a eksi b'nin karesi de a artı b'nin karesi formüllerinden faydalanacağız. Neydi a eksi b'nin karesi? Onun bir sonraki konumuz o zaten artık. Çarpanlarına giriyoruz yavaş yavaş. A kare eksi 2ab artı b kare veya a kare artı 2ab artı b kare. İşarete bağlı değişiyor. Burası x kare eksi 8x evet artı kaç? 16 küçüktür x kare evet artı 6x artı kaç? 9. X kareler ne oldu? Gitti. Burayı karşıya attık. Bunu da bu tarafa gönderdik. Ne oldu? 7 mi oldu burası? Küçüktür. 8 artı geçti. 14x oldu. 14'e bölersem şöyle şurayı 1 bölü 2 küçüktür x oldu. Yani x ifadesi 1 bölü 2'den nasıl bir ifadeymiş? Büyük bir ifade. Ne sormuş bize? Çözüm kümesi. Peki biz bunu nasıl yazıyorduk hatırlayın. 1 bölü 2 ile ne arasında? Sonsuz artı sonsuz açık açık. Pardon, bu bizim neyimiz? ÇK'mız. Çözüm kümemiz.
Doğru mu? 1 bölü 2 ile sonsuz arasında. X çünkü büyük. Artarak gidiyor. Karesini aldığınız zaman bir sayının karesi pozitif olduğu için mutlak değerden tamamen ne olmuş oluyor? Kurtulmuş oluyorsunuz. Anlaşıldı mı? Bunu her zaman yapmıyoruz ama bak. İki tarafta mutlak değer olacak. Bilinmeyen durumlarda küçüktür büyüktür denkleminde bura büyük olsa da aynı şey. Fark etmez yani. Tamam, karesini alıyorsunuz. Evet, bir denklem türümüz daha var. Mutlak değer x büyüktür a denklemi. Bu biraz da, bundan hiç ösym sormadı neredeyse. Bunu da şöyle yapıyoruz. X sayısını bir a'dan büyük kabul ediyoruz. Bir de x sayısını eksi a'dan küçük kabul ediyoruz. İki tane çözüm kümesi buluyoruz. Sonra bu çözüm kümelerinin, bak önemli cümle, birleşimini alıyoruz. Bak kesişim değil. Bu çözüm kümelerinin birleşimini alıyoruz sonra. Anlaştık mı? Bakalım orada ne var? İki tane sorusu var. X eksi 3 büyüktür 7. Dikkat bak eşittir yaptık. Küçüğü yaptık, büyüktür. Bir de aralık kalacak. Bir tane de aralık sorusu yapacağım. Sonra da en küçük değerle bitireceğim konuyu. Alıyorum bak x eksi 3 diyorum bir büyüktür 7. Bu karşıya geçti mi? X büyüktür kaç oldu? 10. Buldum. Dursun. X eksi 3 evet küçüktür eksi 7. Bak hem yön değişti hem işaret değişti. Dikkat. Serkan bu tarafa mı alsam beni biraz? X küçüktür kaç oldu? Eksi 4. Kameranın kadrajı görüyor da benim psikolojim kaldırmıyor bunu. <laughs> Boşa anlatıyormuşum geliyor. Şimdi ne oldu? Çözüm kümesi sormuştu. Şimdi 10'dan büyük, eksi 4'ten küçük. Bunları birleştireceğiz bak. Çünkü kesişmezler zaten hiçbir yerde. Peki çözüm kümesi nasıl yazacağız? 1. Küçük olan şu değil mi? Eksi sonsuzla bak şurası. Eksi 4 arasında böyle parantez. Birleşim. Burası kaç? 10'la evet sonsuz arasında böyle parantezimiz var. Anlaşıldı mı? Bak bir daha anlatıyorum. Eksi sonsuzla eksi 4 arasında birleşim 10'la sonsuz. Yani eksi 4 ile 10 arası yok sayı doğrusunda. Bu ikisi var. Burası bizim çözüm kümemiz olmuş oluyor. Bu soruyla buraya noktalayalım. Mutlak değer 2x eksi 3 büyük eşit 5 eşitliğini sağlar x tam sayı değerlerinin toplamı kaçtı? Biraz daha yorum sayayım. Ben olsam sınavda bunu sormam, bunu sorarım. Bu çünkü cevap olarak güzel durmuyor yani. Bize çok uygun değil. Ama şunu sorunca biraz daha yorum katmış olacağız olaya. Başlıyorum. 2x eksi 3 diyorum büyük eşittir 5. Bu karşıya artı geçti. 2x sayısı büyük eşittir kaç oldu? 8. X sayısı büyük eşittir kaç oldu? 4. Bu 1. Devam. 2x eksi 3 küçük eşittir eksi 5. 2x sayısı küçük eşittir kaç oldu? Eksi 2. X küçük eşittir kaç oldu? Eksi 1. Doğru mu? Buldum. X'in alacağı tam sayı değerleri toplamı bak. Çocuk ben sorulmamış. Şimdi burada x 4'ten büyük eşit mi? 4 alır mı? Alır. 5 alır. 6 alır. 7 alır. 8. <gasps> Nefesim alır. Hepsini alır. Doğru mu? X'in alacağı şuradaki değerler söyle. Eksi 1 alır. Evet. Eksi 2 alır. Evet. Eksi 3 alır. Gider. Eksi 4 alır. Eksi 5 alır. Gider. Sonsuza gider. Doğru mudur? Bu değerlerin bazıları aynı. Toplayınca birbirini götürür. Çünkü 1 artı 1 eksi. Kim aynı hocam? Bak 4, 5, bak 4, 5, 6 gidiyor. Bak görüyor musun şurayı? 4, 5, 6 gidiyor. Yani eksi 4'ten itibaren gidiyor. Burası da artı 4'ten itibaren birbirini götürüyor. Topluyoruz çünkü alacağı değerleri. Ne kalıyor geriye? Şunlar kalıyor. Gitmeyenler bunlar. Eksi 1, eksi 2, eksi 3. Bunların toplamı kaç yapar? Eksi 6 yapmış olur. Anlaşıldı mı? Bu da bizim mutlak x büyük A denklemimiz. Ben olsam bunu sorarım mesela.
Bir testte soru koyacaksan da bunu koymak isterim yani. Bu daha yorumsal çünkü. Burada bir yorum yapmadık, yaptık. Bir de güzel de durmuyor, çirkin duruyor zaten. Tamam mıdır? Şimdi 4-5 sorumuz kaldı. Tahtayı ben bir temizleyeyim. 4-5 soru sonra mutlak değer konusunu kapatıp çarpanlarına geçiş yapalım. Geliyorum. Devam ediyoruz. Şurada kalmıştım. Nasıl kalmıştım? Şöyle Serkan kapatamamıştı. Evet. Şimdi burada bir denklem türümüz daha var. Son denklemimiz. Bir tane soru çözeceğim. Çok abartmayacağım. Şimdi bir de en küçük değer diye bir soru çeşidi var. Mutlak değerin onu da yapıp mutlak değer konusunu kapatıyorum. Şimdi tabii ki arkadaşlar konu anlatımda konuyu kapatıyoruz ama şimdi öğrencinin en büyük bana sorusu. Hocam şu yeter mi? Bu yeter mi? Zıkkımın dibi yeter mi? Bu yeter mi? Bilemeyiz. Şimdi bak örnek vereyim ben sana şimdi. İki kişi sofraya oturmuş. Yemek yiyor, doğru mu? Biri birine sorsa mesela dese ki ya ben acaba doydum mu şunu da yesem mi? O ne der? Ne bileyim ben der. Ne bilsin yani. Herkesin yeteri kendine. Yani sen mesela bunu dinledin, mutlak değerin mantığını çok iyi anladıysan bir de tek soru bankası çöz tabii ki. Mutlak soru bankamızı çöz yani. Türkiye'nin en güzel video çözüm soru bankasını yazdık yani. Daha ne yapalım? Video çözümleri en güzel soru bankası bizde. Net. Ders anlatır gibi soru bankası yazdık yani. Şimdi sen burada yaptın şimdi olayı. Burayı dinledin. Soruları çözdün. Denemede hata yapmıyorsun. O zaman yeter. Ama burayı yaptın. Soru bankasından sorularda hata çok çıkıyor. Bir şey o zaman yetmez. Yani bu yeter yetmezi siz kendinize göre belirlemeniz lazım. Ben ona karar veremem. Yani işte mesela sadece Instagram yayını izle yeter mi diyor öğrenci. Sadece bu kitap yeter mi? Öyle bir şey yok arkadaşlar. Şimdi bu bununla alakalı değil. Birisi 5 kitap çözer anlar konuyu. Birisi 3 kitap çözer anlar. Biri bir kitap çözer de anlar. Bunu bilemeyiz yani. Bu biraz bireysel farklılığa giriyor. Kendi kararınızı verin. Kendinizi kendiniz ölçün. Denemede netleriniz artıyorsa gidiyorsa yeter. Eğer artmıyor aynı yerde kalıyorsa yetmiyor. Gibi gibi. Eğer doğru bir deneme çözüyorsanız yani. Peki. A küçük mutlak değil küçük B denklemi. Ufak da rehberlik yapıyor ücretsiz bunlara. A ile B arasında eksimiz. Burada da eksi B ile eksi B. Bir böyle alıyoruz. Mutlak değeri kaldırıyoruz. Bir de eksi B ile yani bunları yer değiştiriyorum. Eksi B ile eksi A arasında alıp araya eksi koyuyorum. Peki ifadeyi bir tane soru sormuşum. Çözün ki mesela. Çok zor bir soru değil. Bir ne yapacağım? 3 ile 4 7 arasında mutlak değer x eksi 4 küçük eşittir. Evet. Yemek geldi kafam karıştı ben. Bir saniye silgi almam <laughs> gerekiyor. Evet, mutlak değeri kaldıracağım. 3 ile x eksi 4 küçük eşittir 7. Bir burası. Bir de eksi 7 küçük eşittir. Bak dikkat et. X eksi 4 küçüktür 3 almam lazım. Eksi 3 almam lazım. Yani bir artılı olduğu gibi alıyorum. Eksi alırken de sondakini başa doğru yazıyorum. Dikkat edin. Yön değişikliği düzgün olsun yani. Yoksa kafa karışabilir. Peki çözüyorum şimdi burayı ben. Bir buraya karşıya buraya karşıya attım. Artı 4 geçti. 7 oldu. Küçüktür x küçük eşittir 11. Serkan düştü mü ne yaptı ya? <laughs> Düşüyor. Buradayız. Eksi 4 yine artı 4 geçti bu taraflar. Artı 4 geçerse eksi 3 olur. Küçük eşittir x küçüktür.
Artı 1 olmuş olur. Evet şöyle düzgün yazalım. Küçüktür 1 olmuş olur. Bulduk ifadeyi, tamam. Çözüm kümesi sormuştu bana. Bunları birleştireceğiz şimdi. Burayı yazalım önce isterseniz. Eksi 3 ile evet 1 arasında eksi 3 kapalı 1 açık. Birleşim. Burası kaç? 7 ile 11 arasında 7 açık çünkü eşitlik yok. Ama 11 kapalı çünkü ne var? Eşitlik var. Bu bunun neyidir diyoruz? Çözüm kümesidir diyoruz. Anlaşıldı mı? Bitirdik burayı. Çok takılmayalım. 4 tane sorumuz var. Mutlak değerin en küçük değerine geldik. Mutlak değer ifadesinin alacağı en küçük değer kaçtır? Dışarı her zaman pozitif çıkan bir şey değil mi? Sıfırdır. Mutlak değer sıfırdan daha küçük bir değer dışarı çıkamaz. Bak, mantıken düşünelim bak. Mutlak değer x eksi 4 ifadesinin en küçük değeri kaç? 0. Burayı en küçük yapan x değeri kaç? 4. Bak hatları karıştırmayın. Bu ifadenin en küçük değeri kaç diye sorarsam 0. Ama burayı en küçük yapan x değeri kaç? 4. Onunla onu karıştırmayın. Ama tek başına mutlak değer sormazlar. Size mutlaka 2 tane veya 3 tane mutlak değer sorarlar. Bak burada 2 tane var. Düzgün dursun. 2 tane var. Şimdi ben size burada bir şeyler öğreteceğim. Bak şimdi. Mutlak değer x eksi 4 artı mutlak değer x eksi 7 ifadesi alacağı en küçük değeri sormuş. Burada iki tane x olduğu için bir burayı sıfıra eşitliyorum. Bir de burayı sıfıra eşitliyorum. Şimdi burayı sıfıra eşitlersem x kaç çıkar? 4. X yerine bir 4 yazıyorum. 4 için. Bir de x yerine 7 yazıyorum. Hangisinde değer daha küçük çıkıyorsa onu alıyorum. Bak bir 4 yazıyorum x'ye. Bir de 7 yazıyorum. Hangisinde değer daha küçük çıkarsa onu alıyorum. 4 yazdım. Yazıyorum. Mutlak değer içinde 4 eksi 4 artı 4 eksi 7. Burası 0 yapar. Doğru mu? Şu gitti. 0 çıktı çünkü. Mutlak değer eksi 3 oldu. O da kaç diye çıkar? 3 diye çıkar. Bir de eksi 7 yazıyorum. 7 yazıyorum pardon. Mutlak değer içinde 7 eksi 4 artı 7 eksi 7. Bu gitti bu sefer. Yine 0 oldu burası. Burası mutlak değer 3 oldu. O da kaç çıktı? 3 çıktı. İki değer de ne oldu? Aynı çıktı. Bak 3 bu da 3 bu da. O zaman cevabımız kaçmış diyoruz? 3'müş. Fark etmiyor. Anlatıyorum. Eğer iki tane mutlak değer verilirse, eğer x'lerin katsayısı aynıysa, bak cümleye dikkat. X'lerin katsayısı, bilinmeyenin katsayısı aynıysa ikisini de yerine yazmanıza gerek yok. Birini yazmanız yeterli. İkisinin aynı çıkar. Değerler farklı çıkmaz. Ama iki mutlak değer verilir. Bilinmeyenin katsayısı farklı olursa bunun gibi farklı. O zaman yerine yazmaz. O zaman ikisini de yazmanız lazım. Çünkü birinde küçük birinde büyük çıkar. Dedim anladık mı? Bak iki mutlak değer sorular için konuşuyorum. Üç mutlak değer için konuşmuyorum. Ben. İki tane için konuşuyorum. İki mutlak genelde iki tane verirler. Üçüncüsünü de çözeceğim birazdan. İki mutlak değer verilip katsayılar eşitse birini yazmanız yeterli. Aynı çıkar değerler. Farklı çıkma ihtimali yok. Ama iki mutlak değer verilip katsayıları farklı çıkarsa o zaman yerine yazmanız gerekiyor. Anlaşıldı mı? Bu noktaya dikkat edelim. Peki buradayız. En küçük değeri sormuş. Mecbur yazacağım. Mecbur yazacağım yani. Değil mi? Ben şu kırmızıyı kullanmayayım çünkü biraz şey oldu.
Hafifledim. Tahta görünsün yani. Tamam. Burayı sıfıra eşitledim. X kaç oldu? 2. Burayı sıfıra eşitlersem x kaç çıkar? 5. X yerine bir 2 yazıyorum. 2 için. Bir de x yerine kaç yazıyorum? 5 yazıyorum. Farklı değerler çıkacak bak kesin. X'e 2 yazdım. Ne oldu burası? Mutlak değer 2 eksi 2 artı mutlak değer 2 çarpı 2 eksi kaç? 10. Bura gitti. 0 çünkü burası. 4 eksi 10 mutlak değer eksi 6. Cevap kaç oldu? 6. Bakalım küçük mü büyük mü? 5'i de yazacağım. X yerine 5 yazdım. Mutlak değer 5 eksi 2 artı mutlak değer 2 çarpı 5 eksi 10. Evet, bu gitti, burası 0 bu sefer. Burası mutlak değer 3. Cevap da kaç oldu? 3. Gördün mü? Farklı gelmiş. Çünkü katsayı farklı. Bir 6 çıktı, bir 3 çıktı. O zaman bu ifade en küçük değeri kaçtır? 3'tür. En büyük değeri kaçtır? 6 değil, hayır. <laughs> En büyük değeri sonsuz bunun. Kafayı karıştırmayın. Mutlak değeri en küçük de bazen en büyük sorulmayabilir. Bazen arada artı var, sorulmaz. Çok kafa karıştırmayın dediğim gibi yani. Burada kalın burada. Peki hocam 3 tane mutlak değer var. 25. sorudayız bak. X eksi. Hocam katsayı eşit. Bir tanesini yazsam olur mu? Kesinlikle olmaz. O 2 mutlak değerde geçerli. 3 mutlak değer varsa 3'ün de yerine yazmanız lazım. 1, 2. 0 yapan değer 2. Burayı 0 yapan değer eksi 4. Burayı 0 yapan değer kaç? 5. Üçünü de ayrı ayrı yazacaksınız. Üçünde de farklı sonuç çıkacak. En küçüğünü alacaksınız. Ama üçünü de yazmak istemeyenler dinlesinler. Bu 3 tane değeri küçükten büyüğe doğru sıralayıp ortadaki değeri yazarsanız en küçük değeri bulursunuz. Bunun da kuralı bu. 3 mutlak değerde, 5 mutlak değer, tek sayıda mutlak değerlerde geçerlidir. 3 veya 5, 3 olur. Yani çok abartmayalım olayı. Yani çok devasa bir soru olacağını düşünmüyoruz. Geçmişe bakarak konuşuyoruz. 3 mutlak değer varsa bakın sayıları küçükten büyüğe sıraya koyacaksınız. Birinci sırada kim var? Şu. Sonra bu var. Sonra bu var. O zaman şu bizim ortancamız. 2. Doğru mu? Yani eksi 4, 2, 5 diye gider. O zaman 2 yazmak yeterli. Diğerlerini yazmaya gerek yok. Ortanca değeri yazdığınız zaman değer en küçük çıkmış oluyor. Evet, kalemimiz de geldi. Gördün mü? Yazıyorum. X eşittir kaç yazıyorum? 2 yazıyorum. Tamam, diğerlerini yazmaya gerek tekrarlıyorum yok. Mutlak değer 2 eksi 2 artı mutlak değer 2 artı 4. Evet, artı mutlak değer 2 eksi 5. Burası ne oldu şu kısım? 0 olmuş oldu. Şunu şuraya atayım mı? Tamam, düştü. Burası kaç geldi? 6 artı burası mutlak değer eksi 3. O da 3 çıkacak. 6 3 daha kaç oldu? 9. Demek ki bu ifadenin en küçük değeri kaçmış? 9'muş. Diğer değerleri yazın. Sonuç daha büyük çıkacak. Yazıyorum bak. Eksi 4 yazsam 6, 15 yapıyor. 5 yazsam 9, 3, 12 yapıyor. Ama en küçük değer 9'da çıkıyor. Küçükten büyüğe sıraya koyuyoruz. 3 mutlak değerde ortanca değeri yazıyoruz. Tamam mıdır? Bilginiz olsun. Evet, konuyu normalde bitirdik. Ben bir tane ilave soru koydum. Arada eksi var. Hep artı olur. En küçük değer, en büyük değer soruların. Arada eksi varsa da farklı bir şey sorar. Der ki mesela A'nın alacak kaç farklı tam sayı değeri vardır? Bak.
Mutlak değer için konuşuyorum. En küçük değer, en büyük değer kaç farklı tam sayıları vardır? Soruların hepsinde içeriği sıfıra eşitlemekten başka çareniz yok. Bak bütün hepsinde içeriği sıfıra eşitlemekten asla çareniz yok. Ne yapacaksın? Burayı sıfır yapan değer kaç? 3. Burayı sıfır yapan değer kaç? 7. Bir 3 yazacaksın ifadeye, bir değerini bulacaksın. Bir de 7 yazacaksın. Bir en büyük, bir en küçük değerini bulmuş olacaksınız. Arada eksi varsa, artı varken değil, arada eksi varken. X'e 3 yazdım. X eşittir 3. Ne oluyor? Mutlak değer içinde 3 eksi 3 mü? Evet. Eksi mutlak değer 3 eksi 7. Burası ne oldu yani? 0 gelmiş oldu. Arada eksi var ama dikkat. Eksi mutlak değer eksi 4 oldu. Bu da eksi 4 yapar. Bu ifadenin alacağı minimum değerdir. Yani bu ifade en küçük eksi 4 olur. En büyüğe bakalım. X eşittir 7 yazıyorum. Negatif çıktı ya, o yüzden negatif çıktığı için küçük dedim yani ifade. Eksi 7 yazdım. Mutlak değer 7 yazdım. Yani 7 eksi 3. Eksi mutlak değer 7 eksi 7. Bu sefer de burası 0 olmuş oldu. Burası kaç geldi o zaman? 4 mü geldi? Evet. Burası da ne oldu? Eşittir. Mutlak değer 4, 4'e eşit. Bu da bunun nasıl bir değeri? Maksimum değeri. Yani bu ifadenin alacağı minimum tam sayı değeri eksi 4. Bu ifadenin alacağı maksimum tam sayı değeri 4. Bak eksi 4 minimum artı 4 maksimum. Bu aralıktaki her tam sayı değerini bu ifade alır. Bak bu aralıktaki her tam sayı değerini bu ifade ne yapar? Alır. İnanmıyorsan ver bize. Eksi 1 ver. 2 yapar. 6 yapar. Ve eksi 5 yapıyor mesela. Kaç? Yok. Yanlış. Evet. <laughs> Yanlış yaptım. Çok yanlış yaptım. Neyse rasyonel falan karıştım ben öyle. Bir şeyler olur yani. Ne oldu o zaman? X'in alacağı en küçük değer eksi 4 mü? Evet. Eksi 4 alır bu ifade. X çünkü reel bir sayı. Eksi 3 alır, eksi 2 alır, eksi 1 alır, 0 alır, 1 alır, 2 alır, 3 alır, 4 alır. O zaman bu ifadeden alacak kaç tane tam sayı değeri vardır sorusunun cevabı 9 tane tam sayı değeri vardır diyoruz. Anlaşıldı mı? X'in vereceği değerlere çok takılmayın. Kafanız karışmasın yani. Tamam mıdır? İşin özü ve hikayesi budur. Tamam. Evet, burayı da bitirmiş olduk. Mutlak değer konusu için yeterli. 3 tane ders yaptık zaten. Temel matematik kitabında bir sürü testi var. Video ders burada vardı. Soru bankasında var. Instagram yayında var. Var da var yani. Tamam, devam etmek isteyenler oralardan devam etsinler bu konuya. Biz çarpanları ayırmaya geçeceğiz. 3 videoda orada çözeceğiz. Sonra bak yavaşça bitiyor artık. Oran orantıya geliyoruz. Denklemler çözüyoruz. Ondan sonra matematiği noktalıyoruz. Problemlere başlıyoruz temel matematikten sonra. Tamam, o zaman akıl tahtaya geçeceğiz. Ne diyoruz her zaman olduğu gibi? Evde yalnız kalmayın. Benle kalın. Kitapların fotokopi almayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.